Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teqrabu zina innehu kâne fâhişe.
Selamun aleyküm kıymetli izleyenler. Birilerinin rahatsız olduğu Cuma hutbesi. sıfır iki Mayıs iki bin yirmi beş Cuma günü okuduğumuz hutbe. Bundan birileri rahatsız olmuş. Kıymetli izleyenler, Cuma namazına kimler gelir? Kur'an'ı, Peygamber Efendimizin yolunu kabul eden, hükümleri kabul eden, itirazsız bir şekilde kabul eden, her ne kadar ara sıra günaha düşseler de bunlara itiraz etmeyen Müslüman kardeşlerimiz gelir. E haliyle bizler de bu hükümleri ara ara hem kendi nefsimize hem de Müslümanlara hatırlatmakla görevliyiz. Bu haftaki konumuz da zinaydı ve gerçekten de önemli bir konuydu. Bizler de cami cemaatimizi, kendi nefsimizi uyardık. Cami cemaatimize hatırlattık. Ailenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu bu illetten koruyun dedik. Bundan daha tabii ne olabilir? Birilerinin mutlu olması için biz bu konulara değinmeyelim mi? Ki o birileriyle alakalı değil bu konular. Kendi isteğiyle çıkıp camiye gelmiş Müslüman kardeşlerimize yapılan bir hutbe. İsteyen kardeşlerimiz de sosyal medyada dinleyebiliyor, indirip okuyabiliyor. Peki birileri neden bundan rahatsız oluyor? Biz birilerinin isteği üzerine mi Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlatacağız veya hatırlatmayacağız? Peki kıymetli izleyenler, neydi bu cuma hutbesi? Hep beraber hutbemizi dinleyelim, yeniden hatırlamış olalım. Göreceksiniz ki hutbe gayet nokta atışı olarak sunulan bir hutbe, gerçekten yapılması gereken bir hutbe imiş diyeceksiniz, diyecekler Müslüman kardeşlerimiz. Geçiyoruz bu haftaki yaptığımız Cuma hutbesi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teqrabu zina innehu kâne fâhişe ve sâ'e sebîlâ. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La yakhluvanna raculun bi imra'atin illa kâne thâlithehuma şeytan.
Nefsi ve nesli ifsat eden büyük günah zina. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın haram kıldığı büyük günahlardan biri de nefsi ve nesli ifsat eden zinadır. Zina, dinen ve hukuken geçerli bir nikah bağı olmayan erkek ve kadın arasındaki birlikteliktir. Zina, aile kurumuna yapılan en büyük saldırıdır. Yuvaların dağılmasına sebep olan, gençlerin umutlarını karartan, hayallerini yıkan apaçık bir hayasızlıktır. Zina, toplumun ahlaki değerlerini kökünden sarsan, maddi ve manevi birçok hastalığın yaygınlaşmasına zemin hazırlayan çirkin bir davranıştır. Aziz müminler, İslam sadece zinayı değil, zinaya götüren bütün yolları da haram kılar. Nitekim Yüce Rabbimiz وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o hayasızlıktır. Çok kötü ve çirkin bir yoldur buyurmaktadır. Dolayısıyla ister gerçek hayatta, ister sanal alemde, isterse yazılı ve görsel medyada kişiyi zinaya götüren söz, tutum ve davranışların tamamı haramdır. Allah'ın insana bir emanet olarak verdiği bedenin teşhir edilmesi, tesettüre uygun olmayan elbiselerin giyilmesi haramdır. Aralarında dinen evlenme engeli olmayan bir erkek ve bir kadının baş başa kalması ya da ev arkadaşlığı adı altında bir arada bulunması haramdır. Flört, dost hayatı, arkadaşlık, kaçamak, aldatma gibi kavramlarla bu büyük günah asla masum gösterilemez. Gönül ilişkisi, yasak aşk, gençlik hevesi, düzeyli birliktelik gibi sözlerle zinayı meşrulaştırmak, harama giden yola kapı aralamaktır. Çapkınlık denilerek övülen şey esasında bir zinakarlıktır. İnsanın namusuna göz dikmektir, haramdır. Hele hele özgürlük adıyla bütün dünyaya dayatılmaya çalışılan ve Lut aleyhisselamın kavmini helake sürükleyen eşcinsellik ise Allah'ın lanetlediği bir sapkınlıktır, haramdır, büyük bir günahtır. Kıymetli Müslümanlar, akıllı telefonlar, dijital araçlar ve medya aracılığıyla evlerimize ve ceplerimize kadar giren gayrimeşru görüntüler, zinaya giden yolları kolaylaştırmaktadır. İslami ve insani değerleri hiçe sayan müstehcen reklamlar, sanat adı altında yapılan gayri ahlaki tiyatro, sinema ve dizi filmler zinayı meşru göstermeye çalışmaktadır. Dijital mecralarda yaygınlaşan, evlilik müessesesini istismar eden sohbet ve evlilik siteleri gençleri evlilikten uzaklaştırmakta, zinaya sürüklemektedir.
Dostluk ve dertleşme gibi düşüncelerle başlayan kadın erkek arkadaşlıkları kişileri zina batağına çekmektedir. Hasılı göz harama baka baka, kulak günahı dinleye dinleye, dil kötülüğü konuşa konuşa zinaya alışmakta, sonrasında bu çirkin fiili işlemek sıradan hale gelmektedir. Değerli müminler, kötülüğün işlenmesi kadar onun yaygınlaşmasına zemin hazırlamak da büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir azap vardır buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Bu sebepledir ki insan onurunu ayaklar altına alan zinanın ve ona götüren yolların magazin programlarına malzeme olması asla kabul edilemez. Çok nadir görülen çirkin bir hadisenin, çarpık bir ilişkinin bazı gündüz kuşağı programlarında, sinema ve dizilerde reyting uğruna haftalarca gündemde tutulması, toplumun dini ve ahlaki değerlerini hiçe sayan büyük bir sorumsuzluktur. Aile birliğine zarar veren zinayı işleyenlerle bunların yaptığı kötülükleri ekranlara taşıyan ya da sosyal medyada paylaşanlar aynı günahın ortaklarıdır. Aziz Müslümanlar, zinanın panzehiri evliliktir. Meşru evlilik insanın bütün kötülüklerden sığınabileceği güçlü bir siper, muhkem bir kaledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle evlilik gözü haramdan korur, iffeti muhafaza eder. O halde gençlerimizi evliliğe teşvik edelim. Dinen ve hukuken evlilik çağına ulaştıklarında onların evlenmelerine yardımcı olalım. Evlilikleri zorlaştırmayalım. Aile kurumumuzu tehdit eden her türlü hayasızlığı ve çirkinliği ortadan kaldırmak için bireysel, toplumsal ve kurumsal sorumluluklarımızı ihmal etmeyelim. Başta medya sektörü olmak üzere her birimiz değerlerimizi hiçe sayan programlar yerine helal haram hassasiyeti olan iffet ve haya sahibi güzel aile örneklerini daha fazla ekranlara, sosyal medyaya ve dijital mecralara taşıyalım. Sözümüzün sonu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısı olsun. Hiçbir erkek mahremi olmayan bir kadınla yalnız başına kalmasın. Zira yanlarındaki üçüncü kişi şeytan olur.